Yok yok, vazelin istemiyorum.
Normal mi istiyorsun?
Neutrogena olur.
Bu sahnede
Benim evdeki de bundan zaten. Yabancılar
Vazelinledik ellerini. Yağmur'la Nalan abla da gördü ya.
Donmuş donmuş Krem çıkmıyor bak.
Göksel falan hepsi de gördü ya.
Resmen donmuş durumda.
Hepsi de açtı avucunu.
Tamam, yeter.
Pişman oldular. <laughs> Hatırlıyor musun?
Bana da bana da bana. Sonra diyor bu ne?
Bir de ellerimizi tutuyor.
Ne olduğunu bilmeden bana da bana da
böyle ama. Ver ver ver.
Biliyor musun?
Evet.
Barış Bey konusunu
Bir şey söylemek istiyorum buradan. Söyleyeyim mi?
Döndüm sana.
Buradan bizi seven herkese çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizi çok seviyoruz. Yorumlarınızı, her şeyi okuyoruz. Çok tatlısınız. Sizi böyle kalbimin içine sokasım geliyor değil mi Sibel abla?
Evet canım.
Şiveyle konuş.
Ham yaparım yerim ya.
Rusça konuş.
Seni ham yaparım yerim.
Peki şu ikisinden şu mu? Bir şey yok ya. Çalıştık da geldik biliyor musun?
Maşallah.
Aa, ben daha yüz beş, yüz beş ile yüz on arasını hiç okuyamadım.
Hem mandalinalar da bitmedi. Bu mandalinalar bırakılmış. Aa Baran, sen de yangına körükle gitme. Diyor benim teyze. E o zaman iyi geceler. Ha şöyle güzel güzel uyuyun bakalım. Allah rahatlık versin. Size de size. Aa kızım, gecelik getirmedin mi? Yoksa getirmedim. Pijama getirdim.
Evet.
Biz şey dedi.
Biz şey.
Ha, şimdi. Ben sana hasta
Ben çok iyiyim. İnanın. Ben buraya gelmek Biraz da iş yapmak istiyorum artık.
Evet, prova alınıyor. Fısıltıyla konuşalım arkadaşlar.
Bir es verdiniz orada, ondan sonra lütfen.
Lütfen.
İyi madem. Lafı var.
Sonrasında. Lütfen dedi. O buraya sorduğu için ondan bir cevap almak istiyor.
Tamam artık. Sen de gel böyle teyze. Biz hallederiz. Evet, ne yapıyoruz lan?
Barış. Kollarını kıvırırsın. Maydanozları bilmem neye başlarken sen de soğana başlayıp yan yana birbirinizle iş yapmaya başlıyorsunuz. Şöylesiniz yani. Buraya da koyarsınız onları. Tamam. Evet. Sonra devam. Diğer taraf kısımları. Barış diğer taraf kısımları.
Evet.
Yasin bölgemiz var Yasin. Şeyde, camda Yasin. Bir dakika. Tamam. Tamam. Amorsun var mı? Yasin. Yok. Amors alsana.
Amors alsana.
Yarışmayla. üç,
iki, bir, oyun.
Nasılsın? Rahat uyuyabildiniz mi?
Hem de nasıl? Son zamanlarda hiç böyle güzel uyumamıştım.
Baran nerede?
Baran nerede? Daha uyanmadı mı uykucu?
Uyuyordu. Uyandırmak istemedim.
Üç, iki, bir, oyun.
Yok yok. Siz gitmeyin. Ben uyandırırım. Yorulmayın artık. Hadi madem.
Kestik, tamam, biter bu sahne. Salondayız hemen.
Buyurun.
Boşaltın.
Evet arkadaşlar, salonu bir şekilde boşaltın şimdi.
Evet,
Telefonu konuştuğum daha yakın istemiyorum.
Canım. Geldim.
Tek başına ben
Şöyle. Yani biraz da böyle gelebiliriz. Kendinize geleceksin köfte var.
Eğer özlüyorsan daha sık geleceksin köfte.
Kusura bakmayın.
Kusura bakma değil mi kızım? Ben böyle biraz patavatsız konuşurum.
Çok sık dönmeyin. Şöyle şöyle. Ha, evet tamam.
Kusura bakma değil mi kızım? Ben biraz böyle patavatsız konuşurum. Yaşlılığıma ver.
Estağfurullah.
Yaşlılığıma ver de çıkarım.
Ee, bu yaşlılığıma ver kısmını da söylemiyoruz. Alışacaksın artık.
Heh.
Orada bitiriyoruz.
Alışacaksın.
Evet.
Kusura bakma değil mi kızım? Benim patavatsız.
Ben biraz böyle patavatsız.
Şöyle.
Böyle patavatsız
Barış çok özür dilerim. Biraz öne gel. Sen Yağmur öne gel. Siz devam edin laflara.
Ben biraz böyle patavatsız konuşurum. Kusura bakma değil mi kızım?
Evet, devam.
Alışacaksın artık.
Estağfurullah, ne kusuru.
Evet, sonra her sene Baran'ın
Fotoğrafları görecek bir yerde.
Cihan ve Baran'ın Kudret'in fotoğrafı da buyur. Fotoğraflar şurada.
Ha, şurada.
Her yerde de aynı fotoğraf. Ofiste, holdingde.
Kudret'in fotoğrafı var mı?
Bulamıyormuş hocam Zeynep.
Tamam, o fotoğrafı gösterirsiniz.
Ben şuraya alacaksın zaten.
Her sene Baran'ın, her sene Baran'ın bir fotoğrafını gönderir. Uzaktan uzağa hasret gideririz.
Sen de bence şeyin olduğu yere gel.
Uzakta kalmayı isteyen sensin değil. Gel. Biliyorsun. Yoksa başımızın üstüne yerim var.
Sen de sanki biraz böyle mi geleceksin?
Geleceğim hocam.
Biliyorum oğlum, biliyorum.
Biliyorum oğlum.
Al gelemezsin başta
Biliyorum. Ama taş yerinde ağırdır. Bu yaştan sonra taşınma olmaz. Düzen bozulmaz. Mardin'den geldiğimden beri, Mardin'den geldiğimizden
Mardin'den sonra düzenim burası benim.
beri. Heh, Mardin'den sonra düzenim burası benim.
Yıllardır.
Yıllardır.
Mardin'den sonra yıllardır.
Mardin'den sonra yıllardır düzenim burası.
Evet. E hadi o zaman. E o, hadi o zaman şimdi yol yorgunusunuzdur.
Ee, hadi o zaman şimdi yol yorgunusunuzdur.
Ben size odanızı
Ben size odalarınızı göstereyim.
Bir yerleşin, soyunun dökünün.
Bir güzel yerleşin, soyunun dökünün.
Dedi, gitti.
Cihan'la Baran. Oy kurban olduklarım.
Kaç bu?
Dağ gibi adam oldu şimdi ikisi de maşallah.
Ee, hiç yok ki.
Çok tatlılarmış sahiden.
Hem ne tatlılardı. Biri sarı civciv, biri kara civciv.
Özel, özellik.
Sonrasında yüzünü Dilan'a döner, eliyle yanağını okşar. Dilan'ın
Ha, şey burada bayağı uzun. Sen ona gönül koyma kızım. Evliliğiniz ani oldu tabii. Kimse sormadı sana. Zor. Çok zor. En, en iyi ben anlarım.
Aa baba da bak, baba da bak.
Ben onun ne kadar merhametli olduğunu biliyorum.
Sonra bir yerden Dilan onu almasına önceki Diğer sahneyi de alalım.
Bak.
Sahne on dokuz.
Yine konuşuyor.
Açıldığımızda akşam yemeği hazırlanmış, yer sofrası kurulmuştur. Dilan ve Baran birlikte tabaklarını koyarken Baran'ın sulu yapısını bozmuş. O su sürahisini bardaklarını
Aman aman kimler gelmiş? Hadi alın artık.
Hasan!
Teyzem.
Seslenin abi ismi var.
Hacer Hanım.
Kadir sen bırak şimdi onu.
Oğlum, Baran'ım.
Sarılı, sarılı. Evet. Hoş geldin kızım de. O elini öp ondan sonra. Teyzem. Evet.
Teyzem sağlığın saati değil mi?
Dur onu da öpsün.
Oğlum, seni gördüm daha,
Daha iyi oldu. O sarıldın. Hoş geldin güzel kızım.
Hoş geldin güzel kızım.
Ha biliyorum da yani bir tuhaf oluyor ya o yüzden. Yani
Var.
evet, siz çıktınız, içeri girdiniz. Sonra siz arkalarından baktınız.
Ses kaydediyor mu? Bir Sivaslı uğruna ölüyorum.
Ha, dönün arkanızdan konuşun.
Yaparken hem kaynaşır, hem konuşur, hem de barışırsınız.
Ama ya- ama ya-
Hem de mecburen barışırsınız.
Hem de mecburen barışırsınız.
Oh deyip bir de güzel kahvenizden için. Tamam mı? Ne olur şunu, bak şunu lütfen hep koruyun. Yani hep bu olsun. Çok güzel. Evet buyurun çekiyorum. Evet Yağmur koy artık. Girsin.
Hacer abla.
Oh, karınca gibi çalışıyor benim kuzularım.
Daha.
Az kaldı, bitti, dinlenirsiniz biraz.
Bir daha buyurun. Bir de önde oturacaktınız Hacer Hanım. Daha önde. Evet. Hadi bakalım.
Evet, kamera.
Üç.
iki, bir, oyun.
Yağmur daha çabuk koy, olur mu yavrum? Bak çıkarttı, Barış'ı kolla, birbirinize bakın. Girsin Berivan.
Berivan girdi.
Oh, karınca gibi çalışıyor benim kuzularım.
Az kaldı, bitsin dinlenirsiniz biraz.
Az kaldı. Bitsin, dinlenirsiniz biraz.
Daha öne gelin Hacer Hanım. Devam edin. Kestik. Ee, heyecan
Ortada.
Evet, biraz önceki durduğumuz yerde.
Evet. Buyurun kamera. Kameraları kollayın arkadaşlar. üç, iki, bir, oyun. Girin lütfen. Hacer Hanım girin.
Oh, karınca gibi çalışıyor benim kuzularım.
Az kaldı, bitsin dinlenirsiniz biraz.
Az kaldı. Bitsin, dinlenirsiniz biraz.
Şimdi birer dilim sıcak sıcak şöyle duman üstündeyken sürüp yedik mi nasıl güzel olur.
Şimdi dumanı üstündeyken. Şimdi dili, şimdi birer dilim dumanı üzerindeyken.
Şimdi,
Tereyağı, sıcak sıcak tereyağı sürüp yedik.
Yarın vakitlice kalkarız. Fazla geçe kalmayalım. Teyzem tutmazsa gideriz.
Kesin oyalamak için bir şey yapıyor.
Yalnız olduğu için gitmemizi istemiyor. Normal.
Keşke Azade Hanım'ın arası iyi olsaydı. Konağa gelip giderdi.
Toplayalım. Biraz da sola yaklaşabiliyor muyuz? Çok az bile yaklaşsak yeter. Keşke'den.
Üç.
iki, bir, oyun.
Keşke Azade Hanım'la arası iyi olsaydı. Konağa gelip giderdi.
Onlar barışmaz. Kanlı bıçaklılar.
Aralarını yumuşatacak bir şey vardır belki.
Biz Cihan'la çok denedik barıştırmayı. Ama başaramadık. Aralarındaki küslüğü hiçbir şey yıkamadı.
Vakit doldu bile.
Barış, Yağmur.
Kaç sekiz buçuk? Set. On, on. Saat kaç?
Yağmur nerede?
Hadi Yağmur Hanım alalım.
Arkadaşlar oyuncularınızı buraya alabilir miyim?
Girdik. Hareket etmeyin. Üç, iki, bir, oyun.
Burada olan sahnelerin
Bakıyor.
Buraya Gösterelim arkadaşlar. Sus artık. Sus!
Sessiz.
Sus, sus!
Ne?
Bekle burada. Doktor kim? Tamam, o da burada olsun. Tamam, şimdi öncelikle Seyit buradan gelecek zaten. Seyit'i, Hanife'yi, Zümrüt'ü, Ali'yi oraya alalım.
Zümrüt, Ali'yi.
Şimdi Barış burada. Barış'la başlayacağız. Barış burada duruyor. Tamam. Şimdi.
Lafımı burada kendime vereceğim.
Hayır, Barış her şeyi anlatacağım.
İlk lafımı.
Nasıl istersen yapacağız. Hepsini anlatacağım. Sen bir an orada ol. Baran perişan halde açarız ameliyathane önünde elini duvara dayamış, gözleri dolu dolu bekliyor. Baran'ın üstü başı kan içindedir. Döndün. Flashback'i hatırladık.
Zeytin ezmesi de olacak ama bir de lif peyniri borcum var, unutma. Silah sesi yankılanıyor. Baran ise duvara vurur elini, başını kapatır, yüzüne mırıldanır.
Döndün, vurdun. Sakın gitme gitme. İstersen onunla bile yapabilirsin.
Bu ses gelince içeriden hemşire çıkıyor.
Cihan, Fırat ve Kerem de burada olsunlar. Cihan burada olsun. Buradan abine bakıyor. Fırat, Kerem burada olsun. Ayaktasını sen da senin bir hareketinle başlayalım. Gel böyle Cihan. Göksel'cim gel abi. Buradan bir hareketle oraya geçsin. Tamam. Buraya geçtim, bulduk. Şimdi buraya kadar. Sakın git gitme gitme dedi. O sırada hemşiremiz çıktı. Bu kapıyı açılabiliyorsa açılamıyorsa ayarlayacağız.
Ayarlayacağız.
Çıktı.
Baran oraya heyecanla yerleşti.
Hemen koşarak yaklaştım.
Cihan, Fırat, Kerem de oraya geldi. Onlar da bilgi alma adına heyecanla bakıyorlar.
Sizler birlikte Hakan'cığım.
Eşim, onun durumu nasıl?
Ha.
Ben alacağım.
Gel bak bu tarafa geçebilirsin.
Gel Hakan.
Bak böyle geçebilirsin. Kendine yer aç. Evet. Eşim nasıl? Eşim. Onun durumu nasıl?
Evet beyler, muhabbet bitti.
Bir arkadan şuraya geldik. Onlar gelince siz bir açılın. Sen bir açıl. Direkt buraya gel. Direkt Baran'a doğru.
Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu kızıma? Hah. Siz de bak kendi. Evet. Şimdi Barış diğer pozisyondasın. Sahne yediye geldik. Barış dönük, evet. Ne zaman bitecek bu ameliyat? üç, iki, bir, oyun. Gidip geliyorsun.
Ne zaman bitecek bu ameliyat?
Devamı
Evet, ne, niye bu kadar
Niye bu kadar uzun sürdü?
Ne zaman bitecek bu ameliyat? Niye bu kadar uzun
Doktor çıksın bu arada. Anca çıkıyorlar.
Doktor!
Ulan gene ters söylüyor zaten.
Barış Kapı. Doktor bey içine gelecek.
Ben de gideceğim Barış.
Tamam.
Doktor iki, bir, oyun!
Üç.
Ne oldu kızıma? Ne yaptınız ona?
Sakin olun Seyit Bey.
Sakin makin olamam. Ne yaptın kızıma? Sen kim oluyorsun da Karabeylere hesap soruyorsun ha? Sen önce döktüğün kan hesabını ver. Katil!
Fırat, uzatma. Hadi sen konağa dön. Biz Cihan'la buradayız.
Seyit amca, gel.
Hadi.